Evet, şu an Instagram takipçi hilesi işlemlerini yapacağımız hesaba da geldi. Gördüğünüz gibi hesapta 503.000 takipçi var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesap 504.000 takipçi olmuş bile. 1 dakikada 1000 Instagram takipçi hilesi yaptık.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda 500.000 takipçili Instagram hesabına 1 dakikada 1000 Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bu videoda hem ücretsiz şifresiz Instagram takipçi hilesini uygulayacağız, hem de hiç uğraşmadan ücretli Instagram takipçi hilesi de yapacağız. Sizler de hangi yöntemi isterseniz kullanabilirsiniz. Bir de bayrama özel yorumlara kullanıcı adını bırakan herkese diğer takipçi artırma videosunda bedava takipçi göndereceğim. Bunun için hepiniz yorumlara kullanıcı adınızı bırakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu an Instagram takipçi hilesi işlemlerini yapacağımız hesaba da geldi. Gördüğünüz gibi hesapta 503.000 takipçi var. Evet, şimdi de takipçi arttırma işlemlerini yapacağımız siteye de geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar hızlı üyelik bölümü var. Buradan kayıt olup bu giriş yap bölümünden de giriş yapıyorsunuz. Şu an sisteme giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşımıza çıkan ilk hizmet Instagram takipçi hilesi. Bir de şu an bayrama özel indirimli oldukça uygun fiyatlı gördüğünüz gibi ve kalitesi de güzel, %100 Brezilya gerçek takipçi. Burada istediğiniz kaliteyi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Türk veya global kendiniz seçiyorsunuz. Burada bu butona bastığınızda gördüğünüz gibi tüm kategoriler açılıyor. Bunu en alta indirdiğinizde arkadaşlar üyelerimize özel ücretsiz kategori var. Buraya da bastık. Buradan ücretsiz Instagram takipçi hilesi yapabiliyorsunuz. Şimdi burayı da yapacağız ama bundan önce ücretli Instagram takipçi hilesini yapalım. Mesela bu servis de güzel ama gördüğünüz gibi orta hız. Bize 1 dakikada tamamlanan anlık bir takipçi lazım olduğu için bunu kullanacağım. Günde 500.000 adet gönderir. Sizler isterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Evet, gönderimi yapmak için arkadaşlar kullanıcı adını kopyalamamız yeterli. Şifre falan girmiyoruz. Bu şekilde kullanıcı adını kopyaladık. Kullanacağımız servise de geldik. Link kısmına yapıştırıyoruz. Ve miktarı da yazıyoruz 1000 adet. Sizler isterseniz 10.000 de yazabilirsiniz. 100.000 de 100.000 takipçi hilesi de yapabilirsiniz. Evet, sipariş oluştura da bastık. Gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Siparişlerin durumunu siparişler kısmından takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha önce ücretsiz kategoriyi de kullanmışım. Onlar da tamamlanmış. Şu anki siparişimiz devam etmekte. Anlık olarak işleme alınmış. Evet, bu sipariş gönderime devam ederken sizlere bu bölümü de göstereyim. Bakiye ekle kısmından PayTR güvencesiyle 3D güvenli ödeme yapabilirsiniz. İster mobilcilik üzerinden havale veya EFT yaparak, isterseniz hiç uğraşmadan banka veya kredi kartıyla da yükleme yapabilirsiniz.
Bir de şu an güzel bir kampanya mevcut. 500 TL üzeri yüklemelere %10 bonus otomatik ekleniyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesap 504.000 takipçi olmuş bile. 1 dakikada 1000 Instagram takipçi hilesi yaptık. Burada takip edenleri de görüyorsunuz. Resimli hesaplar. Global takipçiyi seçtik ama kalitesi oldukça iyi. Yeniledikçe daha takipçi gelmeye de devam ediyor bu arada. Şöyle tekrardan yeniliyorum. Gördüğünüz gibi tekrar yenilendi. Evet, ücretsiz takipçi hilesini de göstereyim arkadaşlar. Aynı şekilde kullanıcı adını kopyaladık ve ücretsiz kategoriye de geldik. Linkimizi yapıştırıyoruz ücretliyi yapar gibi. Bizden istenen 0 TL 0 kuruş. Evet, sipariş oluştur dedik. Siparişimiz alındı. İşte işlem bu kadar kolay arkadaşlar. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.